Evet. 2 adet 205 watt 12 volt panellerimiz vardı. Yeterli değildi. 585 2 adet aldık. 24 volt. Bunlar için montajını yapacağız. Evet. 24 volt 2 adet 585 watt monokristal half tüp panellerimizi monte ettik. Çift yönlü olduğu için bir 45'lik meyil verdik. Çift yönlüler artık çift taraflı şarj ettiği için güneşimiz bu taraftan doğuyor.